Bütün gece bir o yana bir bu yana döndüm durdum, uyku tutmadı.
O yüzden mi böyle yorgun gibisin Agah dede?
Evet Elifçim, uykumu alamadığım için biraz yorgunum.
Baba, biz uçuş hazırlıklarını yapıp kahvaltıyı hazırlarken sen de biraz uzansan.
İyi fikir kızım. Yarım saatçik kestirsen bile bana iyi gelecek. Hayırdır inşallah. Kimmiş kızım gelen?
Komşunun oğlu Ömer'miş Agah dede.
Ömer mi? Ne istiyormuş?
Babası tarladaymış. Ömer de ona eşeklerini götürecekmiş. Eşeğin semerini vuramamış da Agah dede bana yardım edebilir mi dedi.
Hay Allah, ederim tabii.
Ben ona Agah dede çok yorgun, biraz uzanıp istirahat edecek, gelemez dedim de ondan.
Ama olmaz ki Miço. Bir kimse bizden yardım istiyorsa ve bu yapabileceğimiz bir şeyse mutlak ona yardım etmeliyiz.